Diyorlar. Atamasını yaptıkları öğretmenlerle de önce sözleşme yapıyorlar. Sözleşmeli başlıyor öğretmenler. Hemen kadro yok yani. 20 bin yetmez, ikinci atama 40 bin olsun diyen var. Kontenjan değil, hayatlarımız dağılmış diyorlar. Çok haklılar. Okudular. O eğitim fakültelerinden mezun oldular. İş istiyorlar. Özel sektörde çalışsınlar canım. Yok. Özel sektörde de iş yok. Özel sektörde de özel okullarda asgari ücret veriyorlar. Yıllarını eğitimle geçirmiş öğretmenlere. Asgari ücret dahi vermeyen de var. Onu da söyleyelim. Kullanmaya kalkıyorlar ucuz iş gücü diye. Öğretmenin el üstünde tutulması gerekiyor oysa ki.
60 bin atama bekleyen öğretmen varken 20 bin atama olacağını hem de bunların sözleşmeli olarak atanacağını öğrenen öğretmenler hayal kırıklığına uğradı.
Bu atama sayısı biz 2020 KPSS sınavına girmiş öğretmen adaylarına büyük bir mağduriyet yaşatmaktadır.
Onlarsa her fırsatta seslerini duyurmaya çalışıyor.
İstanbul'daki dahi 49 bin açık varken Türkiye geneline verilen 20 bin gibi küçük bir atama sayısı eğitime derde deva olamamış ve bizler gibi yüzlerce atama bekleyen öğretmenleri umutsuzluğa sürüklemiştir.
Bu sefer farklı şehirlerde eylem yaptılar.
Ben 82 puanla bugün atanamayan bir tarih öğretmeniyim. Umarım bakan sesimizi duyar.
Adım Esra, sosyal bilgiler öğretmeniyim. Branşımızdan sadece 155 kişi aldılar. 81 puan aldım. 650. oldum 20 bin kişi arasından. Yani bir başarı gösterdim fakat 155 kontenjanla atanamıyorum. Geçen sene 1349 kişi alındı. Kesin atanacağım gözüyle bakarken kesinlikle atanamıyorum.
Binbir emekle okudular. Umutları büyüktü. Atanıp öğrencilerine kavuşmak istiyorlardı. Tüm haklarını alarak ama öyle olmadı.
Atama bekleyen yüz binlerce öğretmen mevcut iken adını dahi anmaktan imtina ettiğimiz ücretli öğretmen sayısı ise 81 bini bulmuştur.
Öğretmenlerin bu durumunu Eğitim İş'te raporladı. Verilerle gerçek tabloyu bir kez daha ortaya koydu.
%80,56'sı yoksulluk sınırı altında aylık gelire sahip. Ve yine bu eğitim çalışanlarının %81,20'si görev tanımı olmadan çalıştırılıyor.
Sıralamakla bitmiyor. Ataması yapılmayan öğretmenler güvencesiz şekilde çalışıyorlar.
Ve bu rapora baktığınız zaman da eğitim çalışanları verdiği emeğin karşılığını alamadığını ifade ediyorlar ve söylüyorlar.
Uzaktan eğitime dahil olacağız diye ne yapacaklarını bilemediler öğretmenler. Kendi internet kotalarını doldurdular. İnternet çekmiyor diye olmadık yerlere gittiler ders devam edebilsin diye. Şimdi yüz yüze eğitim başladı. O bilgisayarlar bir tarafta açık dursun. Gelmeyen öğrenciler de oradan takip etsin denilmekte. Öğrencilerin velilerin isteğine bağlı okula devam edip etmemek yüz yüze eğitime.